Aa bu arada bir dakika bir
Ne alaka oğlum?
Yere giderken.
duyuru yapmam lazım. Aklıma geldi. Şu an eightborn oyuncuları arasında beni şu an yayını izleyen, bizi dinleyen varsa
Hepinizin amına koy.
ee, hepinizin ha
Hepinizin.
Melih senin yollarını sikeyim. Nereden getirdin bunu ya? Amına koyayım senin be.
Ben onu bilerek bıraktım bir de bunu. Burak piçlik yapsın diye.
Oğlum yapma.
Bu kötü oldu ha.
Ağzını çalkala. Ye.
Çık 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 kameradan çık.
Aha. Alo efendim.
Vallahi amına koydum zikrusu. Hadi git kod yaz şimdi. Hadi siktir git eightborn'u aç şimdi hadi. Hadi.
Amına koydum bana çok koydun ya. Amına koydum ya.
Ee, şu uzun eve ekibi girmemiz lazım. Abi adamsın, eyvallah.
Salam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm.
O site hemen sesi kapat abi. Ses bizi bir kendi kendine açılıyor. Sikerim ananızı avradınızı ha. Orospu.
Ya bizim update. O ne, halı mı geldi? Ananı sikeyim, ver bakayım. Amına kodum, halı fırlatılır mı lan? Salak. Halı fırlattı kapıdan amına koyayım. Halı lan bu. Ayı. Yaktın beni sarışın. Anasını sikerim. Uğraşamam açmaya. Halı fırlatılır mı lan? Salak.
Gök gürültüsünü severim. Bana patronun kim olduğunu hatırlatır. Ve asla da korkmam.
Hazır mısın bilmeceme?
Hazırım.
Ha. Önder.
Efendim.
Ben nerede okudum?
Benim yanımda okumadığın kesin. Amına koyayım.
Ya amına koyayım, hayır ya. Bu arada cevap buydu. Tebrik ederim. <laughs> Cevap buydu.
Bak şu da var.
Hah geldi.
Tamam geldim.
Haydi hadi.
Aynısı. Oğlum benim çünkü o.
<laughs> Biri şey yazmış. Kavak yerleri Efe yazmış. <laughs> Hocam selamun aleyküm. Hocam sanırım beni duymuyorsunuz. Ananızı siksem orucum bozulur mu hocam?
Ha, duyuyor musun şimdi?
O... Hocam nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın? Duydum da şey bir sıkıntı vardı atlarda. Biri arayıp duruyordu. Ha söyle.
Anladım hocam.
Dinliyorum.
Az önce sana bekar mısın diyen kız demiş ki geçmiş olsun, sana bir şey olmasın koçam.
Yani biraz daha zorlarsa ona da geçmiş olacak.
İzlemiyorum anne, kan alıyorlar diyor. Tamam. Doruk sen de mi? Bak bak şans.
Ya Isırıyorsun ama.
bak bak oğlum bak. Bir tanesi bence bırak.
Bir dakika dur.
Sakinleştir.
Aha delirdim.
Şu an bu arada kanalımız devam.
Su motorunu çalıştırdı.
Kim bir anda ısıracak diye çok korktum.
Bir dolar. Kanka bu daha dolar. Euro on olmuş. O daha yürür.
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Oğlum orada yapmamız gereken kapıyı aç. O <gasps> yapıyor ya. Kapıyı açtığım gibi bak ben açacağım kapıyı. Onu açtırmayacağım. Kapıyı açtım. Bak. Bak açtım, çektim.
Tak! Bak şu an o, o şurada. O burada. Ben böyle tuttum. Elinde bıçak. Tak yaptığım zaman amına kodum diyeceğim. O bıçağı bir sokacağım onu.
Vay. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi size roleplay yapacağım. Ata bineceğim. At nasıl ses çıkartıyordu Çınar? Başka ne yapıyor? Köpek nasıl ses çıkartıyordu? Peki tilki? At ne yapıyordu oğlum at? At nasıl ses çıkartıyor? Uuu diye mi? Başka ne yapıyordu at? Uuu. <laughs> İşte size roleplay arkadaşlar.
Ya amına koyayım. Abi yoklukta çok şey gördüm de. Yani tavuk da sikmezsin ya.
on iki. Al. Ver bakayım haydi. Tamam sağ ol.
Gözü yaşardı lan.
Hayatı sorguluyor adam. Kanka ayran mayran getirin adam amına koyayım. Bak.
Şimdi Bunlar erkek.
ayran getirin adama.
Çok mu acı lan? Rice buraya gel Rice. Dur.
Dokuzdayım.
Oha!
Tamam.
Ayağa kaldırdı beni.
Dokuzdayım.
Hocam ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
İşte dokuz böyle bir şey.
Ne oluyor oğlum?
Abi adam kilo aldı dedi ya.
Hocam karnım. Bir şey yok.
Hocam durduralım.
Bir yandan da
Durdurma durdurma, hoşuma gidiyor.
Hoşuma gidiyor diyor.
Ne oluyor oğlum?
Bunu sana vereyim şimdi, ayrılamıyoruz. Evet. Aa, pardon dokuza çıkmıştık.
Hocam.
Tamam.
Hocam ama bir haber
Tamam pardon.
İçinde az bir şey kaldıydı. Hadi kahve yap ver.
Gözüme geldi.
Şimdi bir dakika, şöyle miydi? Bizi biz olduğumuz için mi sevsin yoksa yalan dolanla kızı kandırıp
Yalan dolan şerefsiz. Bizi biz olduğumuz için seven yok ki oğlum.
Tamam, ver, misin?
Bir de yalan dolanı dene- deneyelim amına koyayım.
Doğru.
İşaret attım abi mavi. Ha, o da olur.
İşaretledim, orada gelip alırsın.
Kardeşim, giden gitmiştir. Gittiği gün bitmiştir. Sen gideni değil, giden seni kaybetmiştir. Ananı sikeyim.
Marvel mı Discord mu? Ha ne? Ay.
Hadi.
Hadi bakalım.
Krize falan girersin diyor.
Ya boş yapıyor ya.
Hadi lan orada.
Sen girer misin? Koskoca Burak Gençoğlu krize girer mi amına? Ye lan!
Ye bakalım.
Aha. Aha. Klima motoru arıza mı yaptı? Dur bakayım bir konuşayım şu kadınla. Hanımefendi.
Şşş, ben konuşurum, sana ne oluyor beyefendi?
Aha.
Özür dilerim abla.
Aman aman bak odasına girmişsin. Biz dur ben konuşayım bence, sen beceremeyeceğim bu işi.
Tamam,
Şu klimalardan diyorum bir hafif böyle şeklinde bir ses geliyor ama bakımları ne zamandan ne zamana yaptırıyorsunuz?
Seni hiç alakadar etmez.
Aha. Aha. Aa.
Beni buradan alın.
Aha. Beni de buradan alın. <laughs> Ay amına koyayım.
Ananı sikeyim senin ben.
Atıyorum.
Zor bir soru sordum, üzgünüm.
Ananı sikeyim.
Hapşıracağım ve dur. Mikrofon kapama yeri açık değil. Hapşırım geçti ya.
Evet.